Ya ben istemiyorum bu suluğu ya. Bu suluk çok çirkin.
Tanıyorsun beni. Ben senin her istediğini alıyorum sana her zaman.
Ya Gülten abla bana bunu mu layık gördün? Ben bunu hiç beğenmedim.
Yaptığımız şeyler sanki her... İşte beklenen gün geldi. Nihayet Maşita'nın suluğunu götüreceğiz hediye olarak. Esmanur gerçekten çok heyecanlı görünüyorsun. Neredeyse uyuyacaksın kız. Bir videoya gel istersen. Bir videoya dön istersen. Evet arkadaşlar, Esmanur'un suluğunu hatırlıyor musunuz? Nerede senin suluğun? Ayıcıklı suluğun.
Aşağıda odamda.
Aa, keşke getirseydik. Neyse, Esmanur ayıcıklı suluğunu hatırlıyorsunuzdur. Geçen gün Esmanur'a karne hediyesi olarak bir tane ayıcıklı suluk aldım. Maşita da görmüş aynısını. Çok beğenmiş, benden istedi. Ben de tamam sana da alırım dedim ve aldım. Şimdi bunu Maşita'ya götüreceğiz Esmanur'la. Ama öncesinde bir tane şaka düşünüyoruz Esmanur'la.
Evet. O suluk yerine başka suluk koyacağım.
Şaka... <laughs> Evet, o suluk yerine böyle Esmanur'un eski püskü suluklarından bir taneyi koyacağız. Kırık falan olsun Esmanur hatta. Daha böyle etkili olur. <laughs> Maşita'yı şok eder. Diyeceğiz ki Maşita biz sana suluk sipariş vermiştik ama e, maalesef gelmedi. Stoklar tükenmiş, suluklar bitmiş. Biz de üzülme diye sana başka bir suluk getirdik diyeceğiz. Sonra Maşita paketi bir açacak, içinden Esmanur'un evet suluğu çıkacak.
Kırık eski püskü benim.
Ee, hatırlıyorsanız Maşita'ya daha önce de böyle bir şaka yapmıştık. Hatırlıyor musun?
Aynen makyaj.
Evet, makyaj seti almıştım Esmanur'la.
Gerçek Mehmet Akif'e makyaj yapmış.
<laughs> Hatırlıyorsunuz o videoyu.
İzleyenler bilir.
İzleyenler bilir. Hangi suluğu götüreceğimize karar verelim. En kırık, en eski suluğu seçmemiz lazım. İşte Esmanur'un eski püskü yırtık pırtık sulukları. <laughs> Bu ne ya?
Ben bunu düşünüyorum.
Bunu şey...
Bunu birinci sınıf
Ben de onu düşünüyorum. Neden biliyor musun? Yani şunlar hem çok güzeller hem de kırık falan değiller. Bence, bence de bu olsun. Ama Esmanur bak şu da olabilir. Niye biliyor musun? Bunun da kapağı yok.
kapağı yok.
Bence bu da olabilir.
Bence bu.
Totoro.
Ben bu haldeyken bunu birinci sınıfa götürüyordum. Böyle utanıyordum. Bir de
Ya niye utanıyorsun? Ne olacak?
e, çünkü böyle eski yırtık pırtık, hatta bu benim de değildi.
Sanki. Yırtık pırtık değil ya.
Eskiden
Ben şakasına yırtık pırtık dedim.
ben bir de şurayı kapatmak için şurayı karalamıştım birinci sınıf.
Ya niye söylemedin? Esmanur söyleseydim ben sana başka suluklar, yani bunlar küçük diye bunlardan vermek istemiyordum. En rahat, en güzel kullanabileceğin suluk buydu.
Bir de bir de böyle papyonumu ters takmış gibi şey yapıyordum, böyle erkekmiş gibi.
Sana çok üzüldüm. Çıkartma falan yapıştırırdık, boyardık, sana yenisini alırdım. Neden söylemedin Esmanur? O zaman şimdi hemen giyinelim, çıkalım. Maşita'ya suluğu götürelim. E, şunu da şey yapalım, bir paketleyelim. E, hediye kutusuna falan koyalım, tamam mı?
Evet.
Böyle kutuyu açıp içinden bu çıkınca surat ifadesini çok merak ediyorum.
Ay. Aa, bunu böyle üst üste yapıştıralım bakın. Çok güzel su.
İki kat, iki katlı suluk getirdik sana diyelim.
Hadi gel gel.
Üç, dört, beş, altı.
Hadi gidelim gel. Al, al bunu. Ha, senin suluğunu da yanımıza alalım. Sen de o esnada kendi suluğundan şey yaparsın Esmanur. Böyle su içersin falan. Hadi bakalım.
Onun rengi hangisi? Benimkisi kahverengiydi.
Bu ona krem rengi aldım.
Ha. Evet, krem rengi de mi aklıma beyaz çikolatalar geliyor. Yesim geliyor.
Ne alakası var Esmanur?
<laughs>
Koydun mu kutuya kızım? Bakalım. <laughs> Çıkar, ne kadar da süslü bir kutuya koymuşsun. <laughs> Çıkar bakalım. <gasps> E, görünce şok olacak. <laughs> Biliyorsun değil mi Ömer? Çok komik bir şaka yapacağız biz şimdi Maşita'ya. Hadi o zaman hazırsanız çıkalım. Hadi Esmanur, ayakkabını giy. Bakalım Maşita'nın tepkisi ne olacak? Sen ayakkabını giy, ben sonra sana bu kutuyu vereyim. Kutuyu sen verirsin Maşita'ya, tamam mı? Kutuyu aman aman kaybetme Esmanur, tamam mı? Çok kıymetli.
Keşke sarmayı almasaydım. Ay, ben sarma yeseydim keşke sarmayı.
Sarmayı mı? Her, her yola çıktığımızda mutlaka acıkıyorsun canım, bir şeyler istiyor Esmanur. Öncesinde yersen sonra da su istiyorsun.
Ya da canı su istiyor.
Maşita biz geliyoruz.
Hatırlamıyorum.
Bekle bizi Maşita.
Oy.
Oo, havada buz gibiymiş.
Sanki kar yağıyor. Şu taytın ismini unutuyorum. Kelle paça aklıma geliyor.
<laughs> Kelle paça mı?
<laughs>
İspanyol paça ne alaka kelle paça Esmanur? Buyursunlar hanımefendi. Maşita'ya haber verdim bu arada, bekliyor. Maşita şey zannediyor, hani aldığımız suluğu hediye ederken video çekeceğimizi zannediyor. Şimdi elinde kamera olacak ya, ondan sonra o öbür suluğu bekleyecek.
Ama içinde bu var.
<laughs> Evet, içinden eski püskü suluk çıkacak. Hadi Ömer gidelim.
Benim birinci sınıf sesini biraz daha aç.
Sesini mi?
Elektrikli.
<laughs>
Bari dün yapsaydım.
Olsun, Maşita şu an çok mutlu bir şekilde bizi bekliyor. Haber verdim çünkü. Bir de dedim sana hediyeyi verirken video çekeceğiz dedim.
Anne o suluğu Cafer de çok beğenmiş. Annesi almış.
Ay Cafer'e de alalım. Almış mı annesi?
Aynen çok beğenmiş o.
Ne zaman almış? Hemen almış mı?
Ha, bir gün bir gün bir tane misafirlikte gelmişlerdi ya, benim suluğum benim makyaj masamdaydı.
Ha?
Seyhan teyzem gelip bakmıştı.
Evet. Tamam baktı da aldığını ne zaman söyledi? Ben aldığını...
Almadı da belki almıştı.
Ha, ona da hediye alalım. Ona da aynı şakayı çekelim.
Evet.
Babacığım bir suluk tabanı alır mısın?
Aldım baba.
Aldın mı?
Al sana da bir suluk.
Thank you.
Tam trafik saati çıkmışız. Maşita biraz daha bekleyecek heyecanla. Krumi.
Efendim?
Krumi.
Efendim.
Işıl ışıl balonlar.
Aa, anne
Hiç duramayız Esmanur şu an.
Anne,
Hayır ya, evde var onlardan. Ne yapacağım bir taneyi daha? Esmanur. Balon için ağlanır mı anneciğim ya? Daha önce almadığımız şeyler mi sanki her... Anneciğim ama bir şey söyleyeceğim. Kornaya basıyorlar arkadan. Acele edin diyorlar. Ondan sonra trafik birbirine karışıyor. O yüzden alamıyorum ben böyle trafiklerde bir şey.
tane vereceğim.
Tamam. Bir daha denk gelince alacağız, tamam mı? Söz. Tamam mı anneciğim? Tamam, ağlamam. Üzül- üzülüyorum sen öyle ağlayınca. Tamam mı? Baban alacakmış, sana söz verdi şimdi. Ömer bir tane daha gelirse alalım, tamam mı?
İki tane alacağım.
Hayır ya, bir tane yeter, abartma sen de.
Sizin yüzünüzden.
Daha belli değil denk gelip gelmeyeceği.
Dönüşte, e, dönüşte babacığım belki öbür tarafta denk gelir.
Hı hı, bak hala trafik var.
Geliş yolu var ya.
Belli olmaz, belki ileride de vardır.
Çünkü öbür tarafta trafik olduğu zaman oraya geçiyorlar.
Hı hı, dönüşte.
Hı hı.
Esmanur, Esmanur. İleride var, hadi gözün aydın. Ömer, pamuk eller cebe.
Hı hı.
Dur şurayı açayım ben. Çok şanslısın Esmanur var ya. O kadar çok şanslısın ki.
Tamam.
Alalım bir tane. Al bakalım. Hadi gözün aydın. Mutlu musun?
Thank you.
Teşekkürler. Kapat bakayım lambayı. Işıl ışıl oldu her yer. Babana teşekkür et sana aldığı için.
Teşekkür ederim baba.
Bir şey değil aşkım.
Çok ağladı derken bildiğiniz ortalığı karıştırdı yani birbirine.
Sevdin mi babacığım? Arabanın içinde de çok güzel görünüyor.
Hmm. Esmanur, şimdi Maşita içerideymiş. Şimdi içeriye gireceğiz, sürpriz yapacağız, tamam mı? Gel. Dur bir dakika. Maşita, biz geldik. Esmanur sana nihayet çok beklediğin suluk hediyeni getirdi. Dur bir dakika.
Gerçekten mi?
Evet evet. Kendisi açsın anneciğim. Şöyle bir yere otur. Kendini aç. Bakalım.
Bakın.
Görünce sevinecek misin?
Bu ne? Bu ne?
Suluk.
Ben bunu istememiştim ki.
Hangisini istemişti?
Ben böyle bir tane ayıcıklı istemiştim. Esmanur almıştınız ya karne hediyesi.
Ha, tamam, ne oldu biliyor musun?
Ama bir şey diyeceğim.
Bir dakika ben hemen anlatayım, ne olduğunu anlatayım. Ben sulu sipariş verdim. Suluk stoklarda kalmamış. O yüzden biz de eli boş gelmek istemediğimiz için sana bu suluğu getirdik.
Ya bu ne ya? Ben Ben acıklı istiyordum.
Ya ama yokmuş Maşita. Olsaydı inan ki getirirdim. Olmadığı için eli boş gelmek de istemediğimiz için sana bu suluğu getirdik. Ee, hani üzülme suluk görmediğin için üzülme diye bunu getirdik. İnşallah üzülmemişsindir, memnun olmuşsundur.
Memnun olmadım.
Neden?
Ben ayıcıklı istiyordum.
Ama en azından eli boş gelmedik.
En azından güzel bir şey getirseydin Gülsen abla. Bu ne böyle hep buraları soyulmuş.
Ya güzel bir şey getirecektim ama bütün sulukları eski olduğu için, e, birçoğu da yıprandığı için yine en güzel bunu seçebildik, değil mi Esmanur? Gayet güzel. Geçen sene Esmanur hep onu kullanıyordu, değil mi Esmanur?
Ya Gülsen abla bana bunu mu layık gördün? Ben bunu hiç beğenmedim. Hep buraları böyle soyulmuş zaten.
Ya Maşita, yani inan ki ben de istemezdim. Sana da Esmanur'un ayıcıklı suluğundan almak isterdim.
Anne zaten benim suluğum nerede?
Al kızım, suluğun burada. Ee, ondan sonra Maşita, ben de sana şey, e, ondan çok almayı istedim. Hatta uğraştım, denedim. Yani inan ki...
Maaş deme, senin de bir gün böyle suluğun olur.
<laughs> Esmanur!
Esmanur sen de gözüme gözüme sokma şu suluğu ya.
Ne?
Esmanur ne yapıyorsun? Zaten kızın suluğu yok diye üzülüyor. Hayret bir şey.
Görgüsüzlük yapma. Ben bunu istemiyorum ya. Öf.
Lütfen sana hediye getirdiğim suluğu tekmelemez misin Maşita?
Hmm. Ben bu suluğu istemiyorum ya. Bana ne, ben de ondan istiyorum.
İyice tekmeliyor.
Ya ben istemiyorum bu suluğu ya. Bu suluk çok çirkin. Ben istemiyorum.
Ama Maşita sonuçta hediye Maşita. Bu da hediye.
İstemiyorum. Bana ne, ben istemiyorum. Al onu kızına ver.
Ama,
Benim zaten bin tane suluğum var. Ben onu ne yapayım?
ama Esmanur'un zaten ayıcıklı suluğu var Maşita. Ne yapsın yani bu suluğu biz sana hediye getirdik.
Ama ben istemiyorum. Ben ne hayal kurmuştum ya. Bize gelince bana o suluktan getireceğinizi sanmıştım.
Evet biliyorum. Ben zaten sana aldığımı söylemiştim ama stoklarda kalmadığı için. Yoksa ben sana bu kötü suluğu vermek ister miydim Maşita? Tanıyorsun beni. Ben senin her istediğini alıyorum sana her zaman.
Ama ben bunu istemiyorum.
Tamam o zaman al Esmanur o suluğu. Al hadi biz evimize gidelim. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok Maşita. Sen, sana da suluk alamadığım için özür dilerim. Tamam mı?
Of ya.
Tamam üzülme Maşita. Üzülme tamam ya. Ben sana daha başka belki bir, başka bir suluk bulursam başka bir suluk alırım.
Ama ben onu istiyorum. Ben bunu istemiyorum. Başka suluk da istemiyorum. Ben onu istiyorum.
Kalmamış. Tamam.
Bunu mu yarım saattir?
Madem onu istemiyorsun o zaman Esmanur da sana bu suluğu versin. <laughs>
Gerçekten mi?
Bu sefer gerçek. Aç. Aç bakalım gerçek mi?
Bekle ben
Kahverengi yoktu ama gerçekten krem rengi aldım. Sorun olur mu?
Olsun, bir şey olmaz, rengi fark etmez.
Krem rengi de çok güzel. Çikolataya benziyor rengi.
Ödüm patladı ya. Bir an almadığını sandım.
Almaz mıyım ben? Sen ne istediğinde almadım Maşita. Aç bakalım.
Açılmıyor.
Çok merak ediyorum. Acaba şeyleri nasıl, etiketleri?
Aa!
Sanki doğum günündeymiş gibi herkes saldırıyor.
Stickerları hangi renk? Şey yapalım, makas mı getirsek acaba?
Makas getirin. Çok teşekkür ederim Gülsen abla.
Güle güle kullan. Bir de açabilsek.
Maaşta.
Şey, ben de
Açılmıyor.
Çıktı zaten.
Çıktı. Boşuna bakın.
Bir de onun başka bir paketi var. Heh, oradan da çıkar.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel gerçekten.
Anne bu krem rengi değil ki, beyaz.
Beyaz.
Hayır hayır. Beyaz mı? Yok, krem.
Beyaz.
Krem kahve. Bakayım. Ay çok güzel gerçekten.
Çok tatlı.
Hadi hemen yapıştıralım. Ondan sonra
İçinde nasıl çıkartacağım?
Nasıl çıkıyor?
şey nasıl çıkıyor gerçekten? Tamam Maşita, sen stickerlarını yapıştırırsın. Esmanur da sana yardım eder, tamam mı? Güle güle kullanın bakalım. Suluklarınız çok
Teşekkürler.
Aa bak, e, burası yeşil.
güzelmiş. Hadi hoşça kalın. Bay bay deyin arkadaşlara.
Bay bay.
Bay bay.
Bak bir şey.
Görüşürüz.